Evet İsmail abi.
Hava tam sucuk havası.
Hava tam sucuk havası.
Oo.
Bunu bir ekmeğe katacağız ha İsmail abi.
Sen bir kalıbı bir ekmeğe koyuyorsun.
Evet abi. Ekmeği de kesek abi.
Bu sucukları siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet abi biz yapıyoruz.
Kasap sizin.
Üretim bizde abi.
Her şey sizde.
Tüketim sizde.
Oo nasıl koktu ya, mis gibi ya.
Nasıl koktu İsmail abi?
Keşke bunun kokusunu iletebilsek karşıya.
Abi gelsinler kokuyu alsınlar. Atak şöyle on tane sucuk. İsmail abi.
Allah Allah. Maşallah ben oraya daldım abi efendim.
Tabii tost yapacağız.
Tost mu?
He.
Allah Allah bak. Bak onun üstüne bandırsana şöyle üstüne.
Bir dakika erken İsmail. Sen çok acele ediyorsun İsmail abi ya.
Erken. Ben burada böyle pişerken görünce bir elim ayağım birbirine dolaşıyor. Ha.
Evet İsmail abi.
Çok heyecanlandım şu an bak.
Çok heyecanlandık abi. Bu da döner videosu gibi olacak abi. Çekerken müşteri geliyor alıyor elinden.
Ama bir içini göstersen ekmeğin ya. Vay bak Allah Allah. Bak bu herkese böyle değil mi?
Bak boş yer var mı İsmail abi?
Yok abi mümkün değil.
Boş yer varsa söyle.
<laughs> Yok.
Videoda bazen böyle yapıyorum bura boş kaldı diyor.
Olsa söylerim biliyorum. Benden kaçmaz.
Abi bunu et ekmek yapacağız. Domates soğan girmeyecek. Sucuğun tadını alacağız İsmail abi.
Sucuğun o rehası gelsin abi. Elin yandı değil mi?
Elimize. Eldiven yakıyor abi işte.
Nasıl edek abi?
Eldivensiz de olmuyor.
Tost yapacağız.
Tost mu yapak? Tamam abi. Yaparız. Yansın.
Olmadı mı?
Olmadı.
Çok heyecanlandım şu an.
Az kaldı.
Öf.
Bunu da ikiye Kardeş payı.
Böyle abi böyle. Katman katman sucuk var bak. Allah.
Çek İsmail abi.
Çektim abi.
Herkesi bu lezzeti yemeye, buraya sucuk ekmek yemeye bekliyoruz abi. Çıkın çıkın gelin.